Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Dünya değişiyor ve otomatik motosikletler günden güne çok daha fazla tercih edilmeye başlandı. Bu bölümde Honda'nın devrim niteliğindeki D C T şanzımanıyla, tam otomatik D C T şanzımanıyla Honda'nın yine E-Clutch teknolojisinde aslında tam otomatik diyemeyeceğimiz, otomatize edilmiş debriyaj sistemi diyebileceğimiz E-Clutch teknolojisine karşılaştıracağız. İlk olarak mühendislik mimarisi olarak bunları kıyaslayacağız. Nasıl kullanıldığına bakacağız ve hem şehrin içerisinde hem virajlı yollarda neler yaşatıyor diye ince ince işleyeceğiz güzel dostlar. Şimdi bölüme başlayacağız. Fakat öncesinde beni seviyor ve destekliyorsunuz. Şöyle bir abone misiniz değil misiniz diye bakın güzel dostlarım. Ardından da çayınızı alın, koltuğunuza yaslanın ve hazırsanız hadi başlayalım. Kendi kendine altıncı vitese kadar aldı. Ben hiçbir şey yapmıyorum D C T şanzımanda. Şey aldım. iki ile gireyim dedim. Hani dümenden ikiye girelim dedim ki göstereyim bak. Artık motor bloğunu daha yüksek devir çeviriyor. Yani D C T mi yoksa E-Clutch mı olduğunun aslında çok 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 büyük bir farkı yok. Hani biraz fazla sık vites değiştiriyormuş gibi hissedebilirsin drive'da. Buraya baktığımız zaman sağ tarafta Honda Africa Twin var. Benim sahibi olduğum Honda Africa Twin L dört var. D C T şanzımana sahip olan. Bu tarafta da Honda'nın yine çok daha yeni çıkartmış olduğu dört silindirli motoruyla beraber güzel çalışan C B altı yüz elli R var. Burada da bir E-Clutch teknolojisi var. Akıllara şu soru geliyor. Diyorsun ki ya aynı marka neden iki farklı transmisyon yaklaşımı yapıyor ki? Çok böyle önemli bir sorudur bu. Aynı marka. Tekrar altını çiziyorum. Neden iki farklı transmisyon yaklaşımı yapıyor? Bunun aslında çok net bir cevabı var. Arkadaşlar biliyorsunuz daha öncesinde de ülkemizde de özellikle otomatik şanzıman dendiği zaman hep kullanıcılar şöyle oluyor. Yani bir kısım kullanıcı, benim de böyle arkadaşlarım var. Yok abi diyor, ben diyor o diyor debriyajı diyor şak vuracağım diyor, tokatlayacağım debriyajı diyor. Ben debriyajı kullanacağım, kendim atmak istiyorum debriyajı diyor. Bir de bir grup var ki böyle Africa Twin kullanan dostlar oluyor genelde. De diyor ki abi ben diyor gazı açtığım zaman böyle şakır şakır tıkır tıkır vites kendi kendine değişsin. Ben yolumun, yolun ve etrafın tadını çıkartayım. Şimdi güzel dostlar, ilk olarak bölümün başında şunu söylemek istiyorum. Africa Twin D C T şanzıman, yani açılımını da söyleyelim, Dual Clutch Transmission. Ne demek bu abi? Çift kavramalı şanzıman demek. Çift kavramalı şanzıman var burada. E-Clutch'ı da Türkçeleştirdiğimiz zaman otomatize edilmiş debriyaj sistemi olarak isimlendirebiliriz. Neden? Çünkü Africa Twin'de, Africa Twin'de bir debriyaj yok arkadaşlar. Sizin kullandığınız bir debriyaj yokken E-Clutch'ta baktığımız zaman debriyaj yine burada duruyor. İstenildiği zaman kullanılabilecek şekilde burada duruyor. İlk olarak D C T'yi anlatalım. D C T çok anlatıldı. O yüzden böyle biraz daha hızlı geçeceğim. D C T'de vites seçimleri, vitesin nerede atılacağı, nasıl değişeceği hepsi motosiklet tarafından yönetiliyor. E-Clutch'ta arkadaşlar vites seçimleri, vitesin nerede atacağı Tamamen kullanıcının kontrolünde kalıyor. Aslında burada böyle bir hemen bir parantez ve bilgi vermek istiyorum. Böyle yaklaştığınız zaman ne dedik? Bir kullanıcı var ki biraz daha sportif kullanımı elinde tutmak istiyor. Bir kullanıcı da var ki biraz daha konforlu kullanımı elinde tutmak istiyor. Aslında Honda burada bu iki yaklaşımla beraber de D C T'de daha konfor odaklı bir kullanım sunarken E-Clutch teknolojisinde kullanıcının vites seçimlerini kendi yaptığı, kullanmak isterse debriyajı da kullanabileceği bir sportif sürüşe izin vermiş. Yani aslında bakıldığı zaman birinde konfor odaklı bir sürüş mimarisi inşa edilirken birinde E-Clutch yani daha sportif bir kullanım inşa edilmiş durumda. Bu arada D C T'de de eğer D C T manuel moda alırsanız da vites seçimlerini yine kendiniz yapabiliyorsunuz. Fakat bu sefer koldaki, eldeki yani şuradaki mandallarla gerçekleştiriyorsunuz bunu. Bunu da söyleyelim yani D C T'de de yine vites seçimlerini siz gerçekleştirebiliyorsunuz. D C T şanzıman yine mimarisi gereği güzel dostlarım. Zaten bu çift kavrama anlamına geliyor. Bu mesela o Volkswagen gruplarında da kullanılan D S G sistemine de benzeyen bir sistem var burada. D C T şanzımanın mevzusu siz hangi vitesteyseniz bir üst vites ve bir alt vites hep hazırda bekliyor. Bu sayede de vites geçişleri çok kusursuz ve konforlu oluyor. Bu da kullanıcıya çok böyle büyük bir artı olarak geçiyor. Yani böyle D C T kullandığınız zaman o vites geçişlerini genelde hissetmezsiniz. Böyle çok daha tatlı bir geçişe izin vermiş olunur. Hatta şunu da söyleyeceğim. Şimdi D C T bu çift kavramayla beraber geliyor. Burada kullanıcıya çok güzel bir konfor veriyor. Yani o vites geçişlerini hissettirmeme konusunda. Mesela şu anda işte piyasada da oluşmaya başlayan otomatik transmisyon sistemleri, yani otoma-, otomatize edilmiş manuel transmission sistemler var. Yani manuel transmisyonlar var, manuel şanzımanlar var. Orada normal bir motosiklet motorunda alt taraftaki ırgatlar sizin yerinize vites geçiriyor. Orada genelde o tarz kavramalarda, bunu bu arada kötüdür, iyidir diye anlatmıyorum. Onların da çok büyük artıları var yani kendi yerlerinde. İyi ki var o teknolojilerde. D C T ile onları kıyasladığımız zaman orada vites geçişlerini böyle çok daha net hissedersiniz. E-Clutch'ta, E-Clutch'ta şöyle bir durum var. E-Clutch'ta zaten vites seçimlerini siz yapıyorsunuz. Yani E-Clutch makineyi siz yürüttük, yürüttükten sonra artık bir quick shifter varmış gibi vites değiştiriyorsunuz. Burada normal bir motosiklet şanzımanı var. Orada biraz sonra detaylarını zaten anlatacağız. Şimdi D C T'nin yanına geliyorum. İlk önce D C T'nin nasıl çalıştığını, nasıl kullanıldığını şöyle bir anlatacağım. Coşkun seni de şöyle alayım. D C T'nin üzerine oturduğunuz zaman güzel dostlarım şöyle makineyi uyandırıyorum. Hatta ilk olarak şunu söyleyeyim. Bak burada arkadaşlar sol manette D C T'de bir debriyaj yok. Bu ne diyeceksin peki? Bu ne diyeceksin? Bu abi el freni. Makinenin yani bir yere park ettikten sonra şöyle çekiyorsun, bunu sıkıştırıyorsun ve el freni. Sol manette, sol manetinizde bir debriyaj burada kesinlikle yok. Yine sol ayağınızda bir vites seçimi yapabileceğiniz bir şey yok. Nasıl abi peki kullanıyorsun? Bakın arkadaşlar burada tuşlar var. Bu tuşlar üzerinden güzel dostlarım şanzımanın nerede çalışacağının seçimlerini yapabiliyorsunuz. Bak şanzımanın nerede çalışacağının seçimlerini siz yapıyorsunuz. Fakat şanzıman vites seçimlerini kendisi yapıyor. Şimdi mesela kontağı açtık, kontağı açtıktan sonra mesela marşa basayım.
Çalıştırdım makineyi. Hatta şöyle aşağıya alayım. Nasıl yürüttüğümü de göstereyim. Bak gel Coşkun tekrar buraya. Buraya geldiğimiz zaman şu anda makina nötrde. N'de başladı. Ben şuna D ve S olan tarafa bir kere bastığım zaman makine kendini drive'a çekiyor. Artık gaz verdiğim zaman motosiklet yürüyebiliyor. Yürütmeden önce şunu da söyleyeceğim. Eğer siz sportif bir kullanım yapacağım diyorsanız da burada bir kere daha basıyorsunuz. Şurada S'ye gelmiş oluyor. S'nin de yine, yine kendi içinde kademeleri var. Burada vitesleri biraz daha yüksek devirde değiştiriyor. Tekrar bunu D'ye alıyorum. Bak çalıştırdım. Sadece D'ye aldım. Hiç debriyaj mebraj kullanmıyorum. Coşkun seni hafiften karşıya alayım. Şöyle hafiften gaz veriyorum. Bak yürüdü. Gördün mü? Olay bu. Bak tekrar neye bastım? Boşaldım. Şöyle makineyi tekrar kendi yerine alıyorum. Yani D C T'de güzel dostlarım herhangi bir debriyaj ve vites kullanımı yok. Tamamen makinenin şanzımanının hangi modda nasıl çalışacağını seçiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Şimdi makinamızı tekrar şöyle canım Afrika Twin'ime şöyle orta sehpaya alayım. Sonra gelelim bence Honda'nın fikir olarak çok doğru bir halde buraya getirdiği E-Clutch teknolojisine. Şimdi makinenin üzerine biniyorum. Bindikten sonra ilk olarak şunu göstermek istiyorum. Bak Coşkun, burada debriyaj var, görüyor musun? Bu debriyaj burada. Otomatize edilmiş debriyaj sistemi dememizin sebebi istediğiniz zaman bu debriyajı burada kullanmayacak olmanız. Debriyaj burada. Bak Coşkun, sola getireyim seni. Sola geldiğin zaman yine vitesin burada. Yine vites seçimlerini yapabiliyorsun. Hatta şöyle bir eğileyim. Şurada bak gel Coşkun, bir şey göstereyim bir de. Burada bir de bak makinenin bloğunun yani şanzımanın üzerinde şöyle iki tane böyle çıkıntı görüyorsun. Ulan diyorsun ki bu ne? Arkadaşlar bak şuradan da yazıyı da gösterelim Coşkun. Burası Honda'nın E-Clutch teknolojisini sürdürdüğü yer. Hatta buraya gelmişken şunu da göstereyim. Görüyor musunuz? Debriyajdan gelen tel de buraya geliyor. Arkadaşlar burada şurada iki tane elektrik motoru var. İki tane servo motor var. Bu servo motor sizin için debriyajın ayarlamasını, dozajlamasını yapıyor. Yani burada baktığınız zaman vites seçimlerini siz yaptınız. Fakat isterseniz debriyajı kullanma işini buradaki arkadaşa yaptırtıyorsunuz. Şimdi makinenin üzerine şöyle oturalım. Uyandırdım kontağı. Uyandırdıktan sonra makineyi uyandırdım. Boşta bırakmıştık. Boşta açıldı. Makineyi çalıştırıyorum. Çalıştırdım ya. Şimdi ben E-Clutch şekilde kullanmak istiyorum. Bak yaklaş Coşkun buraya. Zaten makineyi uyandırdığımız zaman şurada automated işareti yanıyor. Yeşil bir şekilde yanıyor. Bu E-Clutch'ın aktif olduğu anlamına geliyor. Şimdi vites seçimimi yapacağım. Bak hiç debriyaja basmıyorum. Hiç debriyaja basmıyorum. Vitese şöyle bir kere basıyorum. Birinci vitesi aldım. Yine debriyajı hiç ellemeden, bak debriyajı hiç ellemeden gaz veriyorum. Makine yürüdü. Baktığın zaman kaldırma işlemini bu şekilde hiç debriyaj kullanmadan yapabilmiş oldum. Şimdi diyeceksin ki iki makineyi de çalıştırdım. Birini D'ye aldım, birini basarak birinci vitese aldın ve gazı verdin, yürüttün. Peki fark nerede? Zaten fark aslında yürüttükten sonra da başlıyor. Gelin aksiyon kamerası görüntülerinde bu operasyon nasıl ilerliyor bakalım. Makineyi çalıştırdığım zaman makine kendini nötrde açıyor. N'de açıyor güzel dostlarım. Şimdi drive'a bir kere bastığım zaman makine kendisini birinci vitese aldı ve şimdi gazımı açtığım zaman makine yürümeye başladı ve artık vites değişimlerini bak kendisi yapmaya başladı. dörde attı, beşe attı, altıya attı. Drive'de olduğu için burada arkadaşlar çok daha böyle motor devrini aşağıda kullanarak vites değişimlerini gerçekleştirebiliyor. Yine buradaki tuş üzerinden bir kere daha D V S yazan tuşa bastığım zaman Sport'u aldım. Sport da bu arada kendi içinde kademelendirilebiliyor. Sport'tan makina daha yüksek devir çeviriyor motor bloğunu ve bu sayede vites geçişleri, vites değişimleri daha geç yapılmış oluyor güzel dostlarım. D C T'de makineyi birinci viteste yürüttükten sonra artık makine vites seçimlerini senin olduğun sürüş moduna göre seçiyor. Olduğun pozisyona göre, konuma göre, yaptığın harekete göre seçiyor. Fakat E-Clutch'ta bu böyle değildi. E-Clutch'ta nasıl? E-Clutch'ta vites seçimlerini yine senin yapman gerekiyor. Aslında ne o operasyonel anlamdaki en büyük farklardan biri de bu. Bak kendi kendine altıncı vitese kadar aldı. Ben hiçbir şey yapmıyorum D C T şanzımanda. Abi ne demiştik? Burada D C T bir şanzıman var. Dual Clutch Transmission, yani çift kavramalı bir burada kavrama sistemi var. Ve farkındaysanız ne vites düşürürken ne vites yükseltirken bana vites geçişlerini hissettirmiyor. Tabii ki de böyle çok performanslı sürüşte yüksek devir falan çevirdiğin zaman bir hani hafiften hissettiğiniz oluyor ama o konforlu sürüşe aldığınız zaman makineyi bak üç, bak şimdi hiç anlamıyorum yani. Öyle yumuşak, öyle güzel vites değişimi gerçekleştiriyor ki. D C T şanzımanı kullandık. Peki E-Clutch'a geçelim. Bak çok da lezzetli bir o durum var. D C T şanzımandan direkt E-Clutch'a geçiş yapıyoruz. Şimdi E-Clutch'ı çalıştırdık. Çalıştırdığımız zaman şu anda nötrde başladık. Bu arada şöyle bir durum var. Mesela E-Clutch'ı şöyle açtın diyelim. Makineyi hangi viteste bıraktıysan buraya geldiği zaman ilk başta onunla uyanıyor. Yani birinci viteste bıraktıysan birinci viteste uyanıyor. Burada marşı başta bastığın zaman tabii ki de çalışmıyor. Ya debriyajı çekmen gerekiyor ya da hiç debriyajı ellemeden makineyi nötr alman gerekiyor. Şu anda nötrde makineyi çalıştırdım. Çalıştırdıktan sonra hiç debriyajı ellemeden birinci vitese attım makineyi ve yürüttüm. Bak hiç debriyaj kullanmıyorum şu anda. Şöyle şuradan gidelim. Şimdi hiç debriyaj kullanmadan ilerliyorum. Ne yapmam gerekiyor? Devir yükseldi. Vites değiştirmek istiyorum. Kendi vites değiştirmiyor. Ne yapacağım abi? Vitesi ben yukarıya çekeceğim. Yukarıya çektiğim gibi vitesi ikiye atmış oldu. Bak devam ediyorum. Hop yukarıya çektim, üçe attı. Yani burada bu kararı, vites seçimini ben veriyorum. Burada otomatize edilmiş bir debriyaj sistemi var. Ve E-Clutch'ın güzel olan özelliklerinden biri, o aşağıdaki servo motorları o kadar güzel çalışıyor ki. Yani mesela şunu göstereyim. Mesela dördüncü viteste Şurada duralım. Bak dördüncü, dördüncü viteste bu şekilde fren yaparak durabiliyorum. Ve makineyi istersek burada yürütebiliyoruz. Yani şöyle gazı açsam makine yürür. Bu tavsiye edilmiyor. Zaten ekranda da vitesi düşürme uyarısı veriyor. Makinenin burada yürüyebiliyor olması senin burada bu makineyi yürütmen gerektiği anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar debriyaj kullanımları biliyorsunuz kullanıcıdan kullanıcıya değişiyor. Yani garantiye girmeyen şeyler. O yüzden de bir adamın debriyajı beş binde bitebilir, bir adamın yirmi binde bitebilir. O, o debriyaj tasındaki saclardan bahsediyorum. Balatalarımızdan bahsediyorum. Debriyaj balatamızdan bahsediyorum. O yüzden de bunu her zaman mesela birinci vitese kaldıracağın zaman şöyle tekrar bir atman gerekiyor. Tekrar böyle yürütüyorsun. Vites seçimlerini kendin yapıyorsun. Yani biz ne yapmış olduk? Ne göstermiş olduk? D C T ile E-Clutch'ın operasyonel olarak şu anda farklılığını görmüş olduk. Burada bu vitesleri değiştirirken bunlara tamamen ben karar veriyorum. Mesela bu şekilde yürüyorum bir yerim. Debriyajı çektim bak. Debriyajı çektiğim zaman da şuradaki otomatik yazısı gidiyor. Ondan beraber de artık debriyaj kullanımı benim kontrolüme geçtiğinin göstergesi olarak da şuradaki yeşil ışık sönüyor. Yani otomatik yazan yazı sönmüş oluyor. Bak ilerliyorum bak. Vitesi ben değiştiriyorum, görüyor musun? Hiç sıkıntı yok. Yani aslında üst viteslerde bir quick shifter varmış gibi kullanıyorsunuz motosiklete. Fakat quick shifter'larda bildiğiniz gibi şöyle bir durum vardır. Mesela özellikle de şöyle mesela biraz makinenin devri aşağıdaysa quick shifter yukarıya çektiğin zaman o quick shifter böyle bir, böyle bir makineyi sallar, anladın mı? Bak burada öyle bir durum yok. Makine iki bin beş yüz devirde ilerliyor. Çekiyorum. O aşağıdaki servo motorlar çatır çatır çalışıyor ve yukarıya çekiyor e, vitesi. Senin yerine yani debriyaj kullanmadan vites kullanımına imkan vermiş oluyor.
Tabii ki de sportif sürüş çok önemli burada. Yani sportif sürüşte D C T şanzıman neler yapıyor, E-Clutch neler veriyor. Aslında ikisinin farkı da belki burada biraz da kullanıcı açısından bakıldığı zaman ortaya da çıkabiliyor. Çünkü bir masada otomatik şanzıman konuşulduğu zaman genelde şu konuşulur. Abi tırnak içinde vites seçimlerini ben yapmak istiyorum gibi gibi mevzular konuşulabilir. Peki virajlı, performanslı sürüşte neler yapıyorlar? Gelin aksiyon kamerası görüntülerinde onlara bakalım.
Şimdi bir performanslı sürüş için tekrar Bozhane stüdyolarında gazımızı açıyoruz ve şu anda drive modundayım güzel dostlarım. Drive modunda bu sürüşü yapıyorum. Beşinci viteste ilerliyorum. Makineyi yatırıyorum, kaldırıyorum. Hiç sıkıntı şu anda vites değişimi de yapmadı. Şimdi viraj keskinleşti, hızımı düşürdüm. Çok güzel düşürdü. iki aldı beni. İkinci viteste vites değişimi yapmadı. Çıktıktan sonra açtı. Tekrar viraja geldim. Üçüncü viteste girdim. Üçüncü viteste çıktım. Bakın şu anda drive modundayım. Dördüncü vitese aldı. Yumuşattım hızımı. Üçe geldim. Üçüncü viteste viraj yapıyorum. Yani baktığın zaman hani vites seçimi anlamında
Böyle bir kullanıcısını rahatsız eden virajın içerisinde vites değiştirme gibi bir durumun içerisinde kesinlikle bırakmıyor. Bu arada bazen yapmış oluyor ama onu da böyle çok nadir yapıyor ve hissetmiyorsun onu da yaptığı zaman. Güzel. Bir de bunu sporta alalım. Bak, sporta aldığın zaman burada artık motor bloğunu daha yüksek devir çeviriyor. Bununla beraber de bununla beraber de güzel dostlar, sport moddayken de vitesi çok daha geç değiştiriyor. Zaten ben şu sürüşümde virajın içerisinde vites değiştirdiğini daha yaşamadım. Hızımı düşürdüm. Burası çok ters bir viraj. Şöyle, şöyle aldık. Bak, gazı açmama rağmen o viteste, üçüncü viteste kendini koruyor. Eğer devri varsa orada tutmaya çalışıyor. Güzel. Bak, hızımı bayağı düşürdüm. Daha viraja girmeden ikiye kendini aldı. Makineyi spor modu aldığın zaman da o yüksek devir çevirmesiyle beraber iyice daha performanslı sürüşe izin veriyor ve şanzımanın hani kafasının karıştığı bir durum yok. Şöyle hafiften performanslı sürelim. Lastikler çok kötü bu arada güzel dostlarım. Yani lastikler zaten Dunlop'tu. Bir de biraz kullanılmış lastikler. Ondan dolayı iyice korkutuyor beni. Şöyle hızımı düşürdüm. Vitesimi de düşürdüm. Şöyle üçüncü viteste giriş yaptım. Tekrar gazımı açtım. Üçüncü vitesteyim. Üçüncü vites zaten buralarda gazlamak için çok da yeterli oluyor. Yani belki burada hızımı düşürdüm, ikiye aldım. iki ile gireyim dedim. Hani dümenden ikiye girelim dedim ki göstereyim bak, ikiye attım. Aşağı yukarı quick shifter varmış gibi. ikide yavaşladık tekrar. Sportif kullanıma geldiğin zaman senin o geleneksel alışkanlarından seni ayırmıyor. Bu otomatik sistemlere acabası olan kullanıcıyı da bence bu şekilde kendisine çekmiş oluyor E-Clutch. Çünkü buralarda normal geleneksel bir motosiklet gibi davranıyor güzel dostlarım.
Şimdi tabii ki de sadece performanslı sürüş için bir motosiklet tercih etmek çok lüks oluyor. Bunlardan birini, bu şanzıman seçimlerinden birini yapacak kimse, kişi, arkadaşım hem şehir içi kullanmak isteyecek. Tabii ki de işe gidiyordur, okula gidiyordur, sevgilisiyle buluşuyordur. Hem de gazlamaya gelecektir. Peki şehir içerisinde neler oluyor? Bu sistemler nasıl çalışıyor? Gelin bir de şehir içinde bakalım.
D C T şanzımanla beraber İstanbul trafiğinin en yoğun olduğu saatlerde İstanbul'un en yoğun yerlerindeyiz. Şöyle ve başladık direkt. Şimdi buradaki en büyük olay tabii ki de otomatik şanzımanla beraber hiç debriyaj kullanmıyor olmak inanılmaz büyük bir kolaylık. Ve burada yine motosiklet kendi vites seçimlerini kendisi yaptığı için güzel dostlarım. Yani sen ne zaman istersen gazı açtığın zaman o kendi kendine o hızdaki gerekli vitesi seçiyor. Yine burada da istersen sportu alıp sportta biraz daha motosikletin devir aralığını yüksek kullanabilirsin. Yine drive'da kullandığın zaman çok daha erken vites değiştirmeye çalışıyor. Hani biraz fazla sık vites değiştiriyormuş gibi hissedebilirsin drive'da. Fakat ona rağmen herhangi bir sarsıntıyla seni karşılaştırmıyor. Yani şehrin içerisinde kullanım, özellikle de büyük makinede kullanım, debriyaj kullanmama olayı çok büyük kolaylık sağlıyor. D C T şanzımanla beraber bir de şunu konuşmak gerekiyor. Arkadaşlar burada şimdi şöyle güzel bir mevzu var. Özellikle de şöyle birinci viteste falan gaz kolunda böyle yarım debriyaj yapıyormuş hissiyatı var. Bununla beraber de bu düşük süratlerde manevra yaparken hafiften böyle gazı veriyorsun, sanki böyle bir yarım debriyaj yapıyormuş hissiyatını alıyorsun. O da şehrin içerisinde dar manevra yaparken sana büyük bir kolaylık sağlıyor. D C T belki bu yönüyle, bu geliştirilmiş D C T çok öne çıkıyor. Tabii ki de şunu merak ediyoruz. D C T bu kadar güzel, bu kadar sorunsuz iş yapıyor. Bu sektör için bir mihenk taşı gerçekten de. Peki E-Clutch neler yapıyor? O zaman hadi E-Clutch'a geçelim. Bakalım E-Clutch'ta şehrin içerisinde trafikte neler yaşıyoruz. Evet, şimdi E-Clutch'la şehrin içerisinde trafikte dolaşmaya başladık. Yine çok benzer saatler. D C T'yi bıraktım, E-Clutch'ı aldım. E-Clutch'la bakalım şehrin içerisinde nasıl bir deneyim yaşayacağız. Özellikle de trafiğin içerisine girdiğimiz zaman. Şimdi trafik nispeten şu anda yumuşak bir şekilde akıyor. Bu şekilde akarken zaten herhangi bir debriyaj kullanımı ihtiyacı duymuyoruz güzel dostlar. Şöyle şuraya geçelim. Şehrin içerisinde yoğun trafiğe girdik. Bak şimdi hiç debriyaj kullanmadan şu şekilde aralara girip çıkabiliyorum. Bu tabii böyle bir spor motosiklette çok büyük bir avantaj haline geliyor. Bir tek şöyle bir şey söyleyebilirim şu gaz kolu ile ilgili. Gaz kolu tabii ki de yani D C T şanzımanda olduğu gibi böyle ne diyeyim sana yarım debriyaj yapıyormuş havası yok. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat yani eksik noksan bırakmıyor adamı. Bak şöyle aralardan Derelerden geçe geçe ilerliyoruz. Şimdi buraya kadar özellikle bu aralardan, derelerden geçerken, yani trafiğin içerisinde birinci viteste böyle hareket ederken, yani D C T mi yoksa E-Clutch mı olduğunun aslında çok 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 büyük bir farkı yok. Onu söyleyebilirim. Evet, gaz kolunda bir çözünürlükte fark var. Onu söyleyebiliriz. Çünkü D C T böyle biraz daha yüksek çözünürlükte kaldırıyor makineyi. Sanki böyle yarım debriyaj yapıyormuşsun hissi var. Fakat bak şimdi geldim yine hiç debriyajı ellemeden ışıklarda durdum ve şuradan bir kalkış deneyeceğim. Daha doğrusu şuradan bir kaldıracağız makineyi. Şimdi bak buradan kalkışımı çok güzel bir şekilde yaptım. Şimdi vites değiştirme vakti geldiği zaman burada vites seçimlerini şu şekilde ben yapıyorum güzel dostum. Yani normal geleneksel vites neredeyse sol ayağımda vites var. Burada vites değiştirme işlemlerini ben gerçekleştiriyorum ve sürüşü bu şekilde ilerletiyorum. Yani E-Clutch'ı genel olarak değerlendirmek gerekirse, özellikle de D C T'den farkına baktığımız zaman buradaki en büyük mevzu debriyaj kullanmıyoruz. Fakat D C T'den farklı olarak burada vites seçimlerini kendimiz yapıyoruz güzel dostlar. Fakat spor bir motosiklette şehir içerisinde konforlu yolculuk yapmamızı sağlıyor. Özellikle de çok yoğun trafikte durma noktasına gelindiği zaman kullanıcısına iyi bir deneyim yaşatıyor.
Bu iki teknolojiyi kıyasladığımız zaman gördüğünüz gibi birbirine göre kendi içerisinde çok çok böyle farklı avantajları var. Burada E-Clutch'ta Honda kullanıcıya şunu vermek istemiş. Biliyorsunuz normalde spor bir motosiklet aldığın zaman, yani spor motosiklet evet böyle viraj yaparken, gazlarken buralarda çok keyiflidir. Fakat şehir içerisine girdiğin zaman böyle biraz adamı darlatır. Yani yorulursun ve burada E-Clutch teknolojisiyle, yani otomatize edilmiş debriyaj sistemiyle beraber debriyaj kullanımından kullanıcı kaçabiliyor. Bununla beraber de bir konfor yaşayabiliyorsun. Tabii ki de bir scooter değil. Fakat artçını aldığın zaman, sadece ulaşım amaçlı motosiklete bindiğin zaman abi debriyaj kullanmıyor olmak ya inanılmaz bir konfor. Hele hani hem sportif bir motosikletin oluyor hem de böyle bir teknolojiye sahip olmuş olsun. İstediğin zaman debriyajı yine kullanabiliyorsun. Yani D C T bir şanzıman olsaydı spor bir motosiklette belki de bence birçok kullanıcıdan çok performanslı sürüşlerde böyle bir eleştiri alabilirdi. Fakat burada Honda bunların önüne geçerek geleneksel, konvansiyonel bir motosikletin üzerine teknolojiyi yerleştirmiş ve çok tatlı olmuş bence. D C T tarafına geldiğimiz zaman zaten D C T yani benim canım ciğerim. Onu söyleyeyim yani. Bu D C T şanzımana ben hastasıyım. Öyle söyleyeyim sana. Bu D C T şanzımanla şehir içerisinde de şehirler arasında da artçıyla da mükemmel ilerleyebiliyorsun. Zaten gelinen son durumla beraber de geliştirilmiş, yenilenmiş son durumla beraber de D C T çok akıllı, çok yerinde hareketler ediyor. İyice aklı, aklı yerine geldi. İyice aklı yerine geldi. Çok güzel çalışıyor. Yani D C T ile ilgili konuşacak bir şey yok. Bence D C T şanzıman, bunu her bölümde söylüyorum. Yani D C T şanzımanla ilgili konuştuğumuz zaman şu anda otomatik şanzıman sistemlerinin içerisinde zirvede, açık ara zirvede, çok önde. Bütün sektör D C T şanzımana bakıp kendini böyle bir
hizaya sokuyor. Başka markaların çok iyi özellikleri var kesinlikle ama Honda D C T şanzıman konusunda bayağı ilerlemiş ve kendini çok geliştirmiş durumda. Yani otomatik şanzımanlar konusunda kendini çok iyi bir noktaya getirmiş durumda. Motosiklet istasyonunun bu bölümünde dilimizin döndüğünce E-Clutch yani otomatize edilmiş debriyaj sistemini ve D C T'yi kıyasladık güzel dostlar. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölüme de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.